Eğitimlerini tamamladılar, ailelerini gururlandırdılar. Düzenlenen törende yemin ettiler, cübbe giyip rozet taktılar. Genç avukatlar ruhsatnamelerine kavuştular. Hukuk eğitimlerini ve stajlarını tamamlayan Neslişah Özgür, Onat Kut Pamukçu, Beyza Namlı Şenca, İsmihan Yıkar, Taner Tuğbay, Ümran Kılıç ve Pınar Yörük için Denizli Barosu toplantı salonunda tören düzenlendi. Yedi genç hukukçu törende yemin etti, cübbe giydi, rozet taktı, ruhsatnamesine kavuştu. Aileleri ise oldukça mutluydu. Denizli Baro Başkanı Avukat Müjdat İlhan, genç meslektaşlarına çalışma hayatlarında başarılar diledi, önerilerde bulundu.
Hukuka ve hukukçuya en çok ihtiyaç duyulan bugünlerde gerçekten sadece hukukçu olmakla değil, insan olarak her yardıma muhtaca el uzatarak hukukun evrensel kurallarını korumak kaydıyla hukukçuluk yapmak bence dünyanın en mutlu işlerinden biri. Ben tekrar sizler aracılığıyla genç meslektaşlarıma, ailelerine, onları bugünlere getiren, eğitimlerine katkı sağlayan herkese, öğretmenlerine, meslek üstadlarına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Öte yandan Başkan İlhan, mesleğe yeni adım atan yedi genç hukukçuyla birlikte Denizli Barosu'nun üye sayısının bin iki yüz altıya ulaştığını söyledi.